Şahin Türkmenoğlu, 1940 doğumluyum. Önce böyle bir organizasyon yaptıkları için Kayhan kardeşime, Hacı Kadir kardeşime ve Yener Türkmenoğlu kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Hakikaten böyle bir tabloyu özlemiştik. Pandemi dolayısıyla değerli abilerimizden uzakta kalmıştık. Bugün böyle birlikte olmamız bana büyük bir haz vermiştir. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben 1954 yılında rahmetli babamın yanında ticarete başladım. Askerlik dönüşümden sonra babamdan ayrıldım. Kendi iş yerimi açtım. Ve 2000 yılına kadar faaliyet gösterdim. 2000 yılından sonra yorulduğumu hissettim ve artık ticareti bıraktım. Özel hayatımın haricinde Türk sanat musikisiyle uğraşıyorum. Ve burada çeşitli gruplar kurduk 1958 yılından beri. Çok güzel faaliyetlerimiz oldu. Musiki deyip geçmemek lazım. Bugün Mevlid-i Şerifler, Kur'an-ı Kerimler hep makam üzerine okunmaktadır. Biz musiki deyince bazılarının biraz böyle aleyhte bir tavır takındıklarını görüyoruz ama mesele o değil yani. Bugünkü hafızlarımızın bu kadar güzel okumaları makam bilgilerinden dolayıdır. Bu özel hayatımı ilgilendiren bir durum. Yoruldum, ticareti bıraktım. Ondan sonra emeklilik hayatını yaşıyorum şu anda. Seyahati çok severim. Çocuklarımla, torunlarımla seyahatlere gidiyoruz. Bu şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz. Allah'a şükürler olsun, henüz sağlığımız yerinde. Allah'ımıza 100.000 kere şükürler olsun. Tekrar ediyorum, bu güzel günü bize yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Ben sonsuz bir mutluluk duyuyorum. Bu abilerimizi böyle birlikte görünce ve onlarla birlikte olunca sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum.